Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight 2998 bound for Atlanta, Georgia, with continued service to Dallas-Fort Worth International Airport. All carry-on items should now be stowed securely, either in an overhead bin or under the seat in front of you. All aisles, exits, and bulkhead areas should now be clear.
İnisiyatifimizin adı ve merkezi nedir? Biz kimiz?
İstanbul'da kurduğumuz inisiyatifimizin adı Callisto Gençlik'tir. Bizler İstanbul'dan başlayarak yayılabildiğimiz kadar yayılmayı ve sesimizi duyurabildiğimiz kadar duyurmayı amaçlayan, yardıma muhtaç her canlıya inovatif ve girişimci fikirlerimiz sayesinde bir yardım eli uzatmak isteyen ve bu amaç uğruna çalışan gençleriz.
Callisto isminin anlamı nedir ve sizin için ne ifade ediyor?
Callisto'nun ismi büyüklükte Jüpiter'in ikinci uydusu olmasıyla birlikte Güneş sisteminde de en eski ve en çok krater bulunduran gök cisminden gelir. Callisto, vizyonumuzu ulaşamadığımız yerlere bütünleşerek ve kökleşerek sesimizi duyurma isteğini tam olarak yansıtır.
İnisiyatifimizin amacı, çalışma biçimi ve faaliyet alanları nelerdir?
İnisiyatifimizin amacı günümüzde özellikle gençler arasında yaygınlaşmakta olan girişimcilik ve her canlıya hizmet etmesini amaçladığımız gönüllülük proje konseptlerini bir araya getiren çalışmalar yapmaktır.
Birçok benzer sosyal sorumluluk ve girişimcilik platformlarından farkımız ise bu iki konsepti bir araya getirerek etkili çalışmalar yapmamız. Gençlerin yenilikçi bakış açılarını ihtiyacı olan her türlü canlıyı destekleyecek projelerle buluşturmamızdı.
Hem bireyin kişisel gelişimini destekleyen hem de bireye duyarlılık kazandırarak gönüllü aktiviteler yapmaya teşvik eden tek topluluk olduğumuzu söyleyebiliriz. Callisto Gençliğin bahsettiğimiz iki kolunu birleştiren çalışmalar haricinde birbirinden bağımsız gönüllülük ve girişimcilik atölyeleri de düzenliyor.
Üyelerimizin ilgili olduğu alanlarda gelişmesine ve bilgilendirilmesine de önem veriyoruz. Yaptığımız projeler, çalışmalar ve atölyeler tamamen gönüllülük esaslıdır ve üyelerimizin programlarının farklılığı göz önünde bulundurularak ve herkese uygun zamanlar belirlenerek çalışmalarımıza katılan üyelerin mağdur olmaması sağlanır.
Vizyon ve misyonumuz nedir? Neyi hedefliyoruz, kimleri hedefliyoruz?
Callisto Gençlik İnisiyatifi'nin vizyonu yerel ve küresel alanda yayılıp adını kurulmuş en kapsamlı faaliyetlerde bulunan gönüllülük ve girişimcilik projesi olarak duyurmak ve iki kolu aynı anda desteklerken karşılıksız ürettiği fikirler ve yaptığı yardımlar ile her canlıya destek olabilen, dünyayı daha iyi ve bilinçli bir yer haline getiren bir organizasyon olmaktır.
Misyonumuz olarak ise en büyük amacımız gönüllülük ve girişimcilik dallarında birbirini tamamlayan efektif projeler geliştirmek ve geliştirdiği bu projeler ile toplumdaki her canlıya farklılıkları gözetmeksizin karşılıksız yardım yapan,
her konuya daha bilinçli ve objektif yaklaşabilen bir yardımlaşma toplumu oluşturarak ihtiyaç sahiplerine el uzatmak ve problemleri inovatif düşünce, yenilikçi çözümlerle bir araya getirmektir.
Callisto İnisiyatifi'ni oluşturmaya nasıl ve ne zaman karar verdik?
Callisto Gençlik İnisiyatifi'ni ilk oluşturma fikrini ortaya attığımızda ben Fransa'daydım, Yağmur'sa Türkiye'deydi. Çoğunlukla akşamları olmak üzere gerek okullarımız, gerek yaşantımız, gerekse sosyal aktivitelerimiz olsun sürekli konuşma halindeydik. İkimizin de gönüllülüğe ve girişimciliğe her zaman için ilgisi vardı ve konuştuğumuz konular arasında bu iki kavrama da yer veriyorduk. Bulunduğumuz toplumda hem canlıların hem de birbirinden farklı birçok sektörün ne tip sorunlarla karşılaştığını ve ne tür zorluklara göğüs gerdiğinin bilincindeyiz. Bu farkındalığımız sayesinde biz gençlerin önderliğindeki bir oluşumun daha orijinal, inovatif ve çağdaş düşüncelerle küresel anlamdaki bu sıkıntılara çözümler üretebileceğinin kanısına vardık. Gelecek bize, yani yeni nesillere emanet edileceğinden geleceğimizin temellerini güçlendirmekte bizim payımızın da olacağına karar verdik. Bu yüzden sadece ikimizin okuluyla kısıtlı kalmayarak tüm liselileri kapsayan Liseler Arası Gönüllü Öğrenci Hareketi adıyla 3 Mayıs 2020'de ilk temsilci alımımıza başlamış olduk. İleriki günlerde tanıtımımızın daha efektif olması amacıyla vizyon ve misyonumuzu anlatan ses kayıtları ve metinler oluşturmaya başladık.
İnisiyatifimizin kuruluş süreci ve bugünkü yeri nedir?
Uzun zamandır aklımızda olan proje fikrini gece gerçekleştirdiğimiz bir konuşma sonucunda LAGÖ yani Liseler Arası Gönüllü Öğrenci Hareketi adı altında iki kurucu olarak kurmaya karar verdik. Ve bu isim, vizyon, misyon, gönüllülük ve girişimcilik projelerinin ortak yürütme amacıyla kurulan ilk inisiyatif olduk ve bizden sonra bu amaçla kurulan bir sürü proje içinde somut bir örnek haline geldik. Birkaç bölümden oluşan temsilci alımımızın ilkini özel olarak belirlediğimiz ve çevremizdeki liselerden oluşan grubu toplayarak 4 Mayıs tarihinde başlattık. Sosyal medya üzerinde ilk defa açılmamız 17 Mayıs tarihinde gerçekleşti fakat bazı tersliklerden dolayı kendimizi 11 Ağustos tarihine kadar inaktif bir hale getirdik ve bu sırada prosedürü öğrendik. İsim, logo ve bünye içi bazı değişikliklere gittik. Altyapımızı tamamladık ve vizyon misyonumuzu keskinleştirdik. Hukuksal açıdan da tamamlandığımızda artık hazırdık ve Temmuz'da aramıza katılan 5 kurucu ile beraber 7 kurucu olarak tekrardan devam etmeye karar verdik. Bugün misyonumuzdan sapmadan ve vizyonumuza ulaşmaya çalışarak ortak çatı altında gerçekleştirdiğimiz gönüllülük ve girişimcilik projeleri yapmaktayız. Resmi olarak ben Gönüllülük Kolu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı, Aslı ise Girişimcilik Kolu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapmakta. Fakat bütün projelerimizde iki kola ortak olarak yer verdiğimizden her üyemiz de her iki kolda da yer almakta.
Temsilci alımını yaparken önem verdiğimiz ve üzerinde durduğumuz noktalar nelerdir? Üye alımını neye göre yapıyoruz? Yapı birimlerimiz neler?
Callisto Gençlik tarafından yapılan hiçbir çalışma ve proje tek bir kişinin çalışmaları, fikirleri sonucu oluşmaz. İdari birimi olan kurucu, yönetim ve denetim kurulu işleyişi ve yönetimi sağlarken sponsorluk, IT, araştırma, Ar-Ge gibi komiteler fikirlerinin doğup geliştirildiği ve tüm detaylarıyla hayata geçirilmesinin sağlandığı yerlerdir.
Her temsilcimiz bir komitenin üyesidir ve temsilcilerimiz ilgi alanları ve becerileri doğrultusunda komitelere yerleştirilmektedirler.
Ağustos ayı itibariyle 160 temsilcimiz bulunmakla beraber her temsilcimiz bir lise öğrencisidir ve temsilci alımlarında her okulun temsil edilmesine önem verilmektedir.
Din, dil, ırk, cinsiyet ayırmayan bir çalışma prensibini benimsemiş olarak bu kriterleri asla alımlarda da göz önünde bulundurmamaktayız. Liseli olan, kendini geliştirmek ve aynı zamanda topluma yarar sağlamak isteyen her genç aramıza katılabilir.
Yapı birimlerimiz kurucular, yönetim ve denetim kurulu, komite başkanları, temsilciler ve gönüllü üyeler olarak ayrılmaktadır.
Callisto üyesi nasıl olunur?
Callisto'nun bir parçası olup ailemize katılman için yapman gerekenler çok basit. Instagram sayfamızda, yakında açacağımız ve size de duyuracağımız web sitemizde veya
paylaşacağımız her YouTube videomuzun açıklama kısmındaki linke tıklayarak açılan sayfadaki formu doldurmanız yeterli olacaktır. Ailemize hoş geldiniz demek ve sizlerle çalışmak bizim için büyük bir zevk.
Akademik olarak bu denli yoğun olunan bir dönemde neden Callisto ailesinin bir parçası olmalısınız?
Farklı liselerden farklı yoğunluklara sahip öğrencilerin oluşturduğu bir topluluk olarak herkesin bireysel programına saygı duyuyoruz ve kimseyi zorlayacak sorumluluklar altına bırakmamaya özen göstererek çalışıyoruz.
Akademik gerekliliklerin yanında sosyal yönümüzü güçlendirmenin ve topluma hizmet eden projelerde yer alarak tecrübe kazanmanın da hedeflerine ulaşmak isteyen her bireyin.
Yapması gereken şeylerden olduğunu düşünüyor ve hem kendine hem de yaşadığı topluma küçük de olsa desteği dokunsun isteyen her genci Callisto Gençliğin bir parçası olarak görmek istiyoruz.
YouTube, Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarımızı nasıl kullanacağız? Takipçilerimizi neler bekliyor?
YouTube, Instagram ve bu gibi diğer sosyal medya hesaplarımızın hepsini Callisto Gençlik İnisiyatifi'nin amaçları ve hedefleri doğrultusunda yönlendirmeyi planlıyoruz. Medya ekibi olarak yapmamız gereken en önemli şeyin gerçekleştirdiğimiz ve süreç içerisinde gerçekleştireceğimiz organizasyon ve etkinlikleri dışarıya, yani siz takipçilerimize en iyi ve en doğru şekilde göstermek olduğunun farkındayız.
Sizlerin bizi takip edip yaptıklarımızı beğenmeniz bizim için ne kadar önemli olsa da bizim için daha önemli olan tek şey sizlere kendimizi çok iyi ifade edip sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla size en doğru bilgiyi aktararak sizi güzel ve eğlenceli ailemize katmaya çalışmak olacaktır.
Callisto Gençliğin uzun vadeli planları nelerdir?
Callisto Gençlik uzun vadede birçok başarılı projeye imza atmayı hedefliyor. Bu projeler yapılırken de organizasyonun sağlam, etkinliklerin düzgün olması büyük önem taşıyor.
Callisto'ya yapılacak olan projelerde hiçbir birey arasında farklılık göstermeden herkese bir katkımız olabileceği umuduyla başladık. Bu sebeple Callisto'nun çok çeşitlilik prensibi doğrultusunda bir sürü insana dokunması uzun vadede en önem verdiğimiz plandır.
Bu doğrultuda yapılacak olan projelere örnek verecek olursak Callisto logolu ve desenli kumaş bez maske satışı yapmayı planlıyoruz. Ayrıca ileriki süreçte gönüllülüğü kolaylaştıracak platformlar ve girişimciliği sevdirecek seminerler düzenlemeyi de düşünüyoruz.
2020-2021 döneminde bizleri ne bekliyor?
2020-2021 döneminde temsilcilerimizi ve gönüllülerimizi çeşitli projeler beklemekte. Mayıs ayından beri düzenli çalışmalar yaparak hem pandemi dönemine hem de okul yoğunluğuna adapte edilmiş gönüllülük ve girişimcilik projeleri düzenledik.
Bu projeleri önümüzdeki dönemde üyelerimiz aracılığıyla 35'ten fazla liseyle buluşturmayı ve geniş çaplı çalışmalar yürüten bir inisiyatif haline gelmeyi hedefliyoruz. 2020-2021 dönemine ise hepinizle detaylarını yakın zamanda paylaşacağımız bir maske bağış projesiyle başlıyoruz.
Evsiz ve yeterli hijyenik şartlarda yaşama imkanı olmayan insanlara steril cerrahi maskeleri ulaştırmak ise projemizin birinci amacı. Aynı zamanda Callisto Hakkı adlı projemizde kariyer hedeflerini belirtmekte olan
İlgi alanlarını keşfeden gençler ile çeşitli alanlarda ve mesleklerde uzmanlaşmış, tecrübeli bireyleri bir araya getirmeyi planlıyoruz. Daha fazlası için takipte kalın.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ailemizin bir parçası olmak ve bizimle bu yolda ilerlemek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videonun altında bulunan
Linkten Instagram hesabımıza ulaşabilir, gelişmelerden haberdar olup gönüllü alım formunu doldurabilirsiniz.